Hocam belde belediyelerinde iç mali kontrol, iç kontrol nasıl yapılır?
Belde belediyeleri için çok güzel bir soru. Bravo. Şimdi kanun koyucu hani stratejik plan için demiş ki elli bini geçmeyenler yapmak zorunda değil. Herkes yapsın da demiş. Sonra bir istisna getirmiş. elli bini geçmeyenler yapmasın demiş. Yani yapmayabilir demiş daha doğrusu. Şimdi aynı esnekliği iç kontrol için getirmemiş. Doğru da bir şey. Hani iyi yönetim ilkesi olduğuna göre belde de iyi yönetilecek, büyükşehir de iyi yönetilecek, her yer iyi yönetilecek. Ama tabii daha ölçek e, bir çözümler bulunmalı. Yani iç kontrol dediğiniz geniş bir alan. Hani parayla yaptırsanız, milyon dolar verseniz yapılmayacak işler var. Risk analizleri, işte yönetim bilgi sistemleri geliştirilmesi falan filan gibi.
beş bin lira yapıyorlar hocam.
Eylem planı yapıyorlar. Ben onları bir web sayfama koymuşum. beş bin lira ödediyseniz kamu zararı sayarım. Çünkü web sayfa internetten indir, hemen yap yani.
Bizim bütün arkadaşlar öyle yaptılar. Ben aradım eee, şeyi, eee mali idareleri. Dedim böyle böyle bir, bir durum var. Eee Maliye Bakanı'nı da aradım. Dedim herkes beş bin lira yaptırıyor. Eee, bizim dedim eee, performans programımız yok, bir şeyimiz yok, stratejik planımız yok. Yani biz eee, neye göre bu iç kontrolü yapacağız? Eee, yapmayın dediler. Biz de yapmıyoruz.
Yapmayın dedilerse de ayıp etmişler.
Niye?
Çünkü yapmayın diye bir imkan yok ki. Yani yaptırmayın demiş olabilirler. Ama yapmayın demiş olmaları pek mümkün değil aslında. Yani iç kontrol sistemi kurmayın diyemeyiz. Yani belde de olsak, kim olursak olalım. Ha ya arkadaş ne alakası var, niye öyle bir parayı alacaksın demiş olabilirler. Ona bir şey demiyorum. Ee, ama neticede biz idare olarak bir iç kontrol sistemi tasarlamamız gerekiyor.
Stratejik plan, performans programı olmayınca nasıl yapacağız hocam?
Evet. Aynen. Stratejik, şimdi iç kontrol on sekiz standardı var. Bahsetmiş olduklarınız beş nolu standart. Bu beş sizde yapma olmayacak. beşinci standart. İç denetçiniz yok on sekiz. Bu da olmayacak. Başka şeyler de olmayabilir. Ama on altı tanesi şu anda var görülüyor. Olanlar üzerinden zaten bir iç kontrol sistemi tasarlamamız gerekiyor. Yani bu stratejik plan yoktur, buna ilişkin standartlara uyum sağlamamıza gerek yoktur diyebilirim. Ama hepsine uyum sağlam, yani etik değerler bilinmeli, tüm faaliyetlerde buna uyulmalı. Bu sizi ilgilendiriyor. E, idare hizmet verdiklerine personeline adil ve eşit davranmalı.